Değerli dostlar, bu videomda Türkiye genelinde bugün meydana gelmiş depremleri inceleyeceğiz. Evet, Kıbrıs'ta aslında 2.8'lik bir deprem olmuştu Türk kesiminde, Lefkoşa'da. Fakat burada ölçüm başka bir jeofondan kaydedilmiş olmalı. Mersin'de de olmuş 1.6. Bir önceki deprem videomda uzmanların görüşlerini söylemiştim. Adana, Malatya, Kıbrıs diye dikkati çekmiştim. Gerçekten de bu üç bölgede depremler oldu. Osmaniye'de Kadirli, Adana'da 2.6, 1.8 ve 3 büyüklüğünde deprem kaydedilmiş. Doğu Anadolu fayına baktığımızda Hatay'da 2.7, 1.6, 1.4, 1.5 küçük depremler, 1.6, 2.6 Gaziantep'e geçtik. Evet, burası Nurdağ tarafı. 1.9. Maraş'a geçtik. 1.5'luk küçük depremler. 1.5, 1.8. Kahramanmaraş'ta gene 1.5'luk depremler. Evet, Saimbeyli Göksun tarafı burası. Göksun'daki depremler 2.5, 1.6, 2.3, 2.5, 1.8. Evet, Adana 1.8, 1.8, 1.9, 2.40. Maraş'a tekrar geçtik. 1.3, 2.4, 1.9, 2.1 bu şekilde gidiyor.
Adana'da meydana gelen 3.9 büyüklüğündeki depremin bu kadar daha büyük bir deprem senaryoları çıkarmak zor deniliyor. Maraş'taki depremler gene. Kıbrıs'tan geçen Helen fayı Kıbrıs'ta yay çiziyordu. Kimi bilim adamları bu fayı Doğu Anadolu fayı uzantısı diye düşünüyorlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Malatya depremi, evet, önemli Malatya depremi oldu bugün. 2.7, Akçadağ 4.3, evet, en büyük deprem buydu. Kimisi 4.7 diye kaydetti. Yabancı kaynaklar, bizde 4.3 olarak kaydedildi. Akçadağ, Darıca bölgesi 4.3'lük deprem. Tabi artçıları 2.7 gene Malatya'da. Evet, Darende ilçesi de gözüküyor. Gürün, Akçadağ. Evet, burası gene bir Amasya'da deprem oldu. 2.4. Kuzey Anadolu fayı burası. Düzce'de evet bugün büyük deprem 3.5. İstanbul'a doğru uzandı 1.6. Balıkesir 1.9 ve Tekirdağ 3.2 önemli.